Evet Cansın Helvacı, aslında son olarak Ankara ev sahipliği yapmıştı on altı Eylül iki bin on dokuz tarihinde. Şimdi sıra Tahran'da, İran'daydı. Ancak koronavirüs tedbirleri nedeniyle, bu salgın nedeniyle Astana zirvesi video konferans yöntemiyle gerçekleşecek. Bugün Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve İran Devlet Başkanı Hasan Ruhani Astana zirvesinde bir araya gelecekler. Video konferans yöntemiyle zirvenin altıncısı gerçekleşecek. Kuşkusuz en önemli başlık bu zirvede Suriye olacak. Hem anayasa çalışmaları hem geçiş süreci hem de bölgedeki son durum e, ayrıntılarıyla aslında liderler arasında video konferans yöntemiyle konuşulacak başlıklar arasında olacak kuşkusuz. Tabii şunun altını çizelim. E, bu toplantı öncesinde Başkan Erdoğan'ın önemli bir programı daha var. AK Parti Genel Merkezi'nde genişletilmiş il başkanları toplantısı var ki Başkan Recep Tayyip Erdoğan o toplantıya da yine başkanlık edecek ve bugün başkent Ankara'da bir önemli toplantı daha var. O da Bilim Kurulu toplantısı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın başkanlığında Bilim Kurulu toplanacak ve saatler on dokuzu gösterdiğinde yine kameralar karşısında Sağlık Bakanı'nı göreceğiz diyelim ve sözü yeniden size bırakalım Cansın Helvacı.